Allah Celle Celaluhu onu her yere yayacak. Kiminle yayacak? Siz en önemli bir işi yapsanız, siz bir kuyumcu dükkanınız olsa, siz bir bankacının, bankanız olsa, döviz büronuz olsa kimi orada çalıştırırsınız? Hep referansla, değil mi? Hep referansla güzel insanları, güvenli insanları, en güvendiğiniz, en sevdiğiniz, hele ki bunun içinde manevi bir şey varsa en çok güvendiğiniz, en çok değerli olan insanları bu işin içine bulundur-, bulundurursunuz. Bidatlara bulaşmış, kendi başına konuşuyor, gururu var, bir okumuş, bir yere gelmiş, bir adam olmuş, ben biliyorum, ben biliyorum diyen adamı değil. Aynı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamandaki gibi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kimleri değerlendirmiş Allah Celle Celaluhu? Tüm peygamber devirlerinde. Peygamberimiz zamanında da kimleri de değerlendirmiş? Peygamberimize bakın, ümmi hiçbir şey bilmiyor, Allah Celle Celaluhu öğretiyor, şey yapıyor. Bütün peygamberlere bakın, hepsi ümmi. Hiçbir şey bilmiyor, Allah Celle Celaluhu öğretiyor. Çünkü bulanık bir bilgi olursa karma karışık olur. Ve o zaman da da baktığınızda saf bunlar, fakir, bunlardan bir şey olmaz denilen insanları Allah Celle Celaluhu üç yüz on üçün içine koyuyor. Bu üç yüz on üç benim kardeşlerim, yani bütün dünyada değil, bütün dünyayı yönetecek olan. İşte